Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te Grid ikinin üçüncü bölümüyle sizlerle beraberim. Oyunun zorluk derecesini bir tık kıstım. Normale getirdim ve sizlerden ee, ayrı olarak bu son ikinci bölümde kafa kafaya yarışlar yapmıştık ya. Onun bir tane yarışı kalmıştı. O yarışı yaptım. Yarı finalde elendim ve şimdi karşımıza Dünya Şampiyonası sezon bir diye bir şey çıktı. yirmi bin hayranımız var ve buraya başlıyoruz.
Well, this is a huge day in the history of World Series racing.
Şu anda tek bir tane yarış var.
We're finally in a position to host live.
İki rounddan oluşacak. Şehrin içerisinde yedi kilometre uzunluğunda. Chicago'da. Evet, hızlı bir şekilde girelim bakalım burada bize ne söylüyor. Yeni bir tane aracımız var. Klasik Muscle. Evet, bunlar yarışıyordu. Hangisiyle oynayalım? Bununla oynayalım. Evet, hızlanması diğerlerine göre kat kat daha iyi. Evet, bu arabayla bakalım neler olacak. Hepinize iyi seyirler dilerim. Sanırım bu bizim ilk ciddi yarışımız. Diğerleri çerezlik olabilirdi.
Wits about you in this race. This isn't a set route, so do not rely on track knowledge.
Şu anda Dünya Şampiyonası'nın
It will not help you. You need to think ahead and plan for any route changes on the way.
bas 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 bas. Kamera bir saniye. Evet, kamerayı geri eski haline getirmem gerekiyor.
No two laps will be the same. <laughs> All right, plenty of people here today.
Tamamdır arkadaşlar. on iki kişilik bir yarışın içerisindeyiz.
Let's see if we can get a good race and make some new fans.
Kıran kırana bir mücadele olabilir. Ya şu flashbackleri kullanmak istemiyorum. Dön. Dön, dön oğlum, dön oğlum, dön oğlum. Tamam, güzel. Kimse kimseye sürtmeden yarışına baksın. Kalabalık yarışları seviyorum. Arkamızda dört kişi bıraktık. Yedinciyiz. Herhalde dört kişi bırakmış. Lan dur. Orada birilerine çarpsam kıyamet kopar. İlk flashback'imi gerçekleştiriyorum. Şu flashback'leri yapmadan da oynamak bence daha keyifli olacak ama. Tamam, burada efendi efendi. Efendi efendi, efendi efendi açın. Kalkın, aradan kalkın, girmem lazım. İkinizin arasından girmem lazım. Üçüncü sıradayız. Bu arada radarı göstermiyor lan. Sağ sol iki tane. Aman Allah'ım, radarı göstermiyor. Radar çok önemli bu tarz oyunlarda. Önümde iki kişi var. Biri Bruno Silva, diğeri Harrison Carter. Allah kahretsin. Yok. Flashback yok abi. Bundan sonra flashback yapmayacağım. Flashback yapmayacağım. Bak, buna rağmen yapmayacağım. Deli gibi döneceğiz gerekirse. Dördüncü sıradayım. Flashback şart. Neyse, tamam. Tamam. Araba bayağı hasar almış durumda. Kağıt gibi yamuldu. Buradan sağa sağlam bir dönüş var herhalde. Evet ya, böyle deli gibi dönersek her yarışı kazanırız. Dur, insanları ezme. Arkadaş, bu radar niye kapalı böyle? Alıp başını gitti öndekiler. Tekerim fırlayacak ya birazdan. Evet, gördüm onları. Yapma.
İkinci round başladı mı? Hadi be, bir viraj, birkaç viraj daha olursa geçebilirim onları. Arkadakilerle farkı bayağı açtık. İnanılmaz bir dönüş. Flashback'siz. Hadi be, iyi toparla. Çarpa çarpa gidiyoruz abi. Arabaların anasını ağlata ağlata gidiyoruz. Tamam. Oğlum araba mahvoldu be. Yolları ezberlemek de çok önemli. Bir kere de çarpmadan dönemedik. Üçüncü bitirdik. Berbat bir yarıştı. Ama bu yarışın sonunda ne olacak onu merak ediyorum. Bir görelim en azından. Ben oyunun daha dinamiklerine alışana kadar. Ha, puan verdi işte. on dört puan verdi. Dur bakayım.
You're currently third in the event standings.
İkinci round da vardı o zaman.
Good position. Try and improve on it.
İşte Grid birde daha sonra takım oluyorsun. Takım arkadaşınla puanların toplanıyor. O asıl skora etki ediyor falan. Grid bir bence çok daha eğlenceliydi ya. Şu anda böyle hep yarış daveti geliyor, yarışa giriyoruz. Onda böyle cam bir masanın üzerinde tüm yarışları gösteriyordu. Belirli yarışlara ulaşabilmek için puan almanız gerekiyordu. Acaba bunda da öyle şeyler var mı? Bakalım, eğer böyle şeyler yoksa Grid bir kariyerine başlarız ya. Ben onu çünkü çok keyifle oynuyordum. Hadi bakalım, ilk yarışta on dört puan aldık.
All right, plenty of people here today. Let's see if we can get a good race and make some new fans.
Bu sefer bak kimseye çarpmadan insan gibi oynayacağım. İnsan gibi oynayacağım abi. Onlar bana çarparsa ama acımam. Şöyle köşeden köşeden. Tamam, sürtmek önemli değil. Önemli olan her şeyde böyle hayvan gibi çarpmamak. Büyük kaza var bu arada. Evet, geliyoruz. Geliyoruz abi, geliyoruz. Açılın, Burak Şener geliyor. Dördüncü sıradayız. Tamam. Keskin bir viraj. Çarpmadan insan gibi. İnsan statüsüne uygun. <laughs> İnsan statüsüne uygun. Hadi bakalım. Yine Bruno Silva ile Harrison Carter var ya. Ya bu çocukların arabaları güçlü bence. Abi bütün freni boşalttım. Hala çarpıyor ya. Arabaları neydi acaba bunların? Bakmadım ki. Birinci yine birinci olursa geçmemizin imkanı yok. Ama ikinciyi geçersek.
All right, you're into second.
Arkadaş ya bu nasıl bir araç? Hiç frene basmıyor ya. Aylar önce frene basmaya başlıyorum. Kopar şu arkadakini. Kopar kopar kopar. Al sana. İlla böyle mi oynayalım? İlla böyle mi oynayalım?
Tamam. Sürtmeler önemli değil. Tamam, bu da sürtme sayılır. Kimin nerede olduğunu görmüyoruz. Flashback'siz abi. Onurlu bir yaşam için flashback'siz yarış. Allahu Ekber. Kaptık bu oyunu. Ya olacak iş değil ya. Böyle müthiş dönüşten sonra böyle iğrenç ötesi bir... Tamam. Geldim lan Amerikan. Geldim, geçiyorum seni. Kalk. Kalk. Abi mutlaka el frenini bir kere basmalıyız ya. Normal kareyle, kareyle olmuyor. Bu arada adamı geçtik. Bak böyle müthiş dönüyorum ya. Ben evet ikinci bölümde aslında bunu fark etmiştim. Niye kullanmıyorum? Aynen aynen. Aynen abi, mutlaka el frenini bir kere kullanmam gerekiyor yuvarlağa. Birinci oluyoruz lan şaka maka.
You're holding on to that lead well.
Allah. Ya keşke çirkeflik yapıp o birinci işe yapsaydım. Birinciye çarpsaydım sonuncu falan olsaydı. Ya böyle yapmam lazımdı tabii. Şimdi ikin, ilk yarışın birincisi şu an ikinci olursa o birinci. yirmi puan aldım.
Top three in the first series.
Toplamda
Way to go.
ağzını kırayım. Toplamda ikinci oldum. O Harrison Carter'ı arkadan gömecektik abi. Biz gömecektik. Çok efendi oynadık. Maalesef. Bu arada hayran sayımız, takipçi sayımız yirmi bin üç yüz yetmiş beşten küresel çapta, evet küresel çapta bir başarı elde ettik. otuz üç bin yüz yirmi beşe yükseldi. Tamam, güzel bir sezon geçirdik falan dedi. Bunlar ne ya böyle? Abi böyle uyduruk uyduruk yarışlara girmek istemiyorum artık. Ha, ikinci yarışı vardı. Aynen, ikinci yarışı açıldı. Face Off. Bir tane daha açıldı. Intel serisi. Burada ikinci olduk. Bu aslında şansımızı bir kere daha deneyebiliriz. Şu Face Off'a bir girelim abi. Kafa kafaya beş kilometre. Kaç kişi yarışıyor bunda? Tamam, yine bu arabayı alacağım. Bu sefer dağdayız herhalde, değil mi?
Avoid the rock faces, grass banks, and ditches by the road.
Kaliforniya'dayız arkadaşlar. Çeyrek finaldeyiz.
They can turn your car over if you crash.
Face Off'ta birebir yarışlarda şu arkadaşa karşı oynuyoruz. Austin Page.
Get a good start. It's better to be leading than chasing with only the two of you out there.
Tamam neyse, harita var Allah'tan. Dur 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 dur. Seni geçmem lazım kardeş, kusura bakma. Seni sakin sakin geçmem lazım. Şöyle bir...
Güzel güzel güzel, öğreniyoruz bu işi. El freniyle. Evet evet, güzel güzel güzel. Yavaş yavaş oluyor arkadaşlar ya. Adam arkamızda yalnız. Tamam, çarpma. Çarptıktan sonra da böyle elektronik elektronik cızırtılar falan geliyor. O Grid birde yoktu işte. Yoksa oyun hemen hemen aynı. Arkadaş bu nasıl bir dönüş? Yani burada flashback yapma da ne yap? Hı? Bu aptalca dönüşe ne yapalım flashback yapmadan? Tamam. Tamam hadi toparladık. Ya sen nasıl çirkef bir adamsın ya?
Easy. These knocks aren't doing you any favors.
İnşallah yoldan çıkarsın. İnşallah yoldan çıkarsın. Hadi abicim. Tamam tamam, kendimle yarışıyorum anasını satayım. Sola keskin. Güzel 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 güzel. Düz düz. Yine arkamda ya. Hasbinallah. Geliyor abi arkadan gelip. Çarpacak sürtecek gibi geliyor. Ya ben bu Grid ikiyi sevmedim ya. Ne yapalım arkadaşlar? Bir de amaç yok anasını satayım. Hep bana yarış verip verip duruyor. İleride değişecek mi bilmiyorum. Grid bir oynamak istiyorum ya ben. <laughs> Ne yapalım? Oyunu sevdiniz mi? Bence Grid ikinin sonuna gelelim ya. Bu son bölüm, final bölümü olsun. Her şey sonuna kadar oynayacağız diye bir şey yok. Ya yol tutuşu, mol tutuşu kapkaygan ya her şey. Bak bak bak. Sağa gitmiyor adam. Bir dakika, yarış bitmek üzere. Flashback'i kullanmam lazım burada. Orada sağa gidiyorum, sürekli sola çarpıp duruyor. Neyse. Flashback kullanmak hiledir ya. Hile abi, flashback kullanmak bence hile. iki on iki ile Bir de şöyle düşünün.
Look, I don't want your ego to expand.
Flashback hakkı veriyor sana. Bu flashback hakkını ister kullan ister kullanma. Senin daha iyi bitirmeni sağlayacak bir şeyle karşılaşmıyorsun. E beş flashback'le her yarışı birinci bitirirsin bence ya. Bence yani. Evet, bu Grid ikinin final bölümü olsun abi.
The track has a lot of undulation, so the car might shift around a bit.
Grid bir serisine başlayalım.
Be careful.
Müsait bir zamanda. Grid birin daha ne kadar keyifli olduğunu sizlere göstermek istiyorum.
You want to drift this car to get the most out of it. Turn in, get the power down, and hold the drift as long as you can.
Ama grafiksel anlamda belki bu bir tık daha önde olabilir. Ama gameplay anlamında oyun içi menülerde falan Grid birin bence daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Bak biraz çirkeflik yapalım mı? Arkadan arabaya çarptım ama sarsılmadı be. Hadi kendimi kasıyorum ya. Tamam, bu yarışı onurlu bir şekilde oynayacağım. Hiç şey yok. Flashback hiç yok. İsterse geçsin beni. Arabası benden daha iyi herhalde. Ama flashback flashback yok abi. Gel lan buraya. Hayvan gibi gidiyor ya adam. Dumandan bir şey görmüyorum. Tozdan. Oha, iyi oynuyoruz lan bu oyunu. Her şeye kayıyor zırt pırt ya. O adam yağ gibi gidiyor. Bak araçlarla alakalı mı acaba? Hiç böyle toz duman dümdüz gidiyor. Ben çok mu hızlı giriyorum la? Patladık. Flashback. İlla flashback mi yapmamız lazım? İlla flashback, flashback yapacaksak yapalım. Ama patladığımız için. Evet. Şuradan aşağı uçalım ve grid kariyeri, kariyerimiz bitsin arkadaşlar. Oley. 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 <laughs> Evet arkadaşlar, bu Grid ikiyi ben daha önce oynamamıştım. Ve nasıl bir şey olduğunu açıkçası bilmiyordum. Yani daha önce oynamadım derken girmiştim elbette. Yarışlara böyle bakmıştım fakat kariyerde güzel bir şeyler olacağını umut ederken hep aynı şekilde bana böyle çat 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 yarışlar verecekse, ki biraz da böyle Grid ikiyi çeken kişilerin videolarına baktım.
Let's get back out there.
Hep davet üzerine dünya şampiyonasına falan giriyorlar.
The W S R is still in its
Yeni bir şey açılır mı ileride, açılmaz mı bilmiyorum ama.
So we have a lot to prove and a lot of people to reach.
Evet, Grid ikiyi bitirelim ya. Aynen arkadaşlar, Grid ikiyi bitirelim. Bir araba yarışına başlayacaksak o da Grid bir olsun. Bence öyle olsun. Bu da tadımlık bir seri olarak Grid ikiyi merak edenler için güzel bir rehber oldu bence. Tekrardan yeni videolarda görüşeceğiz. Grid bir kariyerimiz başlayacak Kırmızı Kep'te. Bu bu anlama gelmesin ha, pes ediyorum falan. İstesem oynarım abi. Flashback'leri kullanırım, her yarışta birinci olurum. Onunla bir sıkıntı yok. Ama ben amaç istiyorum, amaç. Hedef istiyorum. Grid birdeki hedefleri hepinize göstereceğim. Dünyanın en iyi yarışçısı olacağız, merak etmeyin. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve daha fazlası için Kırmızı Kep'e abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın.